Gelseydin çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki küçücük yüreğimde büyük sevdamı gösterecektim sana. Alacaktım eline, koyacaktım yüreğime. Varlığınla yüreğimin nasıl titrediğini gösterecektim. Ellerinden tutup gözlerine bakacaktım. Sonra, sonra bakışlarından öpecektim. Eğer gelseydin her canım değişinde yeniden doğacaktım. Yanaklarında yanacaktım. Gamzende eriyecektim. Belki de orada kül olup gidecektim. Gelseydin aşkla dolu yastığımın boş yerinde sen olacaktın. Sevgimle örtecektim üstünü. Nefesimle ısıtacaktım tenini. O güzel kokunu ciğerlerime dolduracaktım. Yüzümdeki tebessümle aşk sözcüklerini bulaştıracaktım dudaklarına. Sen, sen gelseydin çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki aldığım nefesin sebebini görecektin. Ama sen gelmedin sevdam. Gelmedin. Ya da gelmek istemedin. Olsun be sevdam. Ben seni hala bekliyorum. Aynı yerde.